Eğer Galatasaray Kulübü izin vermemişse böyle kenardan, kıyıdan, köşeden teklif alıp bana 10 milyon veriyorlar, 12 milyon veriyorlar. Öyle işte 7 isterim, 8 isterim, 5 milyonu kabul etmem. Ya hocam sen bir yılda zaten iki katı zam aldın. Ya zamlı sözleşmeden zam aldın. Ondan önceki sözleşmenin düzeltilmiş haline iki katı düzeltme aldın. Ve bunun da bir anlamı olmalı. Yani sen dünya neresinde şimdi 2 ay önce transfer olsaydın Manchester United'a 4 milyon euro imza atsaydın Manchester United'a diyebilecek miydin Neom'a? Neom'dan bana 10 milyon veriyorlar, beni yollayın oynatmadan diyebilecek miydin? Diyemezdin. Çünkü daha 1,5 ay önce sen benim için bu okeydir, gayet de güzel, teşekkür ediyorum demişsin. İmzanı atmışsın. İmzanı atmışsın. Manchester United'a imza atmaktan, Newcastle'a imza atmaktan, Crystal Palace'a imza atmaktan hiçbir fark yok Galatasaray'la yeni sözleşme yapmanın. Ve bir yılda iki tane sözleşme vermiş bu kulüp sana. İki kat iki kat gidiyor. Yani özür dilerim de 2,5 ya 2,5'da imzaladım da ben. Ya buradan çok iyi bir teklif var. Biraz kafamı toparlamak için hani en azından bunu bir 3,5 yapsak diyebilirsin. Buna da bir şey demiyorum da 5 milyon reddediyorum diyemezsin abici. 5 milyon reddediyorum diyene Galatasaray yöneticileri belli ki insaflı, ilişkileri de iyi. Çok da üzmek istemiyorlar. Ben olsam iyi tamam 5'i kabul etmiyorsan 2,5'a oyna derim. Yemin ediyorum derim. Yok öyle 1,5 ay önce %100 zam alıp da ki o %100 zam da şey değil ha. Zaten aktif sözleşmesi var imzaladığı ama TF bildirilmeyen 45 milyon TL sözleşmesi var. Onu yönetim jest yapmış, 90 yapmış sana. Abicim orada o noktada hiçbir şey diyemez. Dersin abicim diyor Leroy. Diyemezsin. Mesela Ferdi Kadıoğlu gitti Brighton'a. Ertesi gün Neom'dan teklif geldi Suudi Arabistan'a. Ya beni oynatmayın ben gidiyorum. Hadi de bakayım göreyim. Galatasaray'a bazı şeyleri söylemek kolay.